Herkese iyi günler. Ee, tüm bebek bekleyen anne adaylarımıza buradan selam gönderiyorum ve sizin için en iyi, en güzeli, sizin ve bebeğiniz için en güzelini sunmaya devam edeceğiz diyorum. Bugün size Babytof'un on parça hastane çıkışıyla başlayacağım. Birçok hastane çıkışında on parça diye geçer ama bu takımın içinde ekstradan tulumu da var. O yüzden çok avantajlı ve güzel bir takım. Özellikle ilk bebeklerde kız ya da erkek olsun ortak bir renk, yani ikinci bebekte de kullanalım e, düşüncesiyle ortak bir renk isteyen anneler için rengi çok güzel, sarı modeli, baskısı bebeği rahatsız etmeyecek düzeyde. Zaten yüzde yüz pamuklu bir üründür. Şu şekilde hemen iç badisi bulunmakta içinde bir tane. Hastane çıkışı diye tabir ettiğimiz zıbın takımı bulunmakta ve bir tane patikli tulumu bulunmakta. Artı içinde çift katlı güzel pamuklu bir yelek olmakta. Şapka ve eldiven şu şekilde size gösterebileceğim pamuklu penye battaniyesi tam takımı olarak hastane çıkışınızı alabilirsiniz. Bir de bu takıma uygun güzel bir alt açma ile kombin ettiğinizde tam takım olarak mesela kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ara renk isteyen ilk bebeklerde ortak renk olsun, İkincide de kullanayım düşüncesine sahip annelerimiz için de gayet güzel bir takım. Bir rengi daha bulunmakta. Onu da şöyle göstereyim. Su yeşili. Yine bu da ortak renk olarak geçiyor. Size tavsiye edebileceğim çok güzel bir ürün. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler.